Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu anda Hexxit Modlu Survivor'ın on, yanlış hatırlamıyorsam onuncu bölümünden, yani ilk iki haneli rakamına girdik arkadaşlar. Ee, bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Ee, benim yanlış olmazsa dokuzuncu bölümde şey yorumlarda bir takip, takipçimin istediğini yapacağım diye söz vermiştim. Ar-, e, onun fo-, fotoğrafını falan koyarım. Nether'a base yap demişti. Şimdi onun için şey yapacağız. E, sandıktan aldım şunları, biraz böyle bunları aldım. Şimdi Nether'a base yapmaya gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Biraz çok riskli olacak ama. Şimdi arkadaşlar Nether'a geldik. Normalde arkadaşlar ben şey yap, e, normalde buraları kazdım, yani biraz şöyle kazdım. Ama ne yazık ki e, müsait olmadığım için video orada direkt kestim. E, şey yapamadım yani. O yüzden tekrar çekiyorum videoyu. Ya da zaten fazla bir şey kazmadım. Ondan dolayı şöyle hemen genişletelim. Ee, arkadaşlar bunlar baltayla niye bu kadar hızlı kırılıyor? Ben anlamadım bunu. Neyse. Arkadaşlar eğer böyle yorumlarda yapmak istediğim bir şey istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz yaparım arkadaşlar. Tabii yapmaya çalışırım. Lan o ses ne, dur. Ghost mu var bir yerde? Bak konuşuyor, bir şey yapıyor. Şöyle arkadaşlar şurayı böyle kapatalım bir. Şöyle abi hızlısından. Şöyle, şöyle. Şöyle. Şimdi burayı da kazalım hemen hızlıca şu tarafa doğru. Ya amacım öyle büyük, böyle haşalı bir ev yapmak değil ya. Sonuçta nedir ev yap demiş arkadaşımız. Yani şu it ne kadar itemim varsa onlarla yapacağım işte arkadaşlar. Pek güzel bir şey beklemeyin. Zaten ben bu build'im öyle güzel değil yani benim. Şu an arkadaşlar ben kendi evimde olmadığım için ne yazık ki e, internet çok kötü. O, ondan dolayı böyle kısa videolar atıyorum. E, mazur görün arkadaşlar. Ben kendi evime geçtiğim zaman tekrar uzun videolara, güzel kaliteli videolara devam edeceğim. O, ondan dolayı e, kaliteyi bin seksen p'de çekiyorum, yani düzenliyorum. Birkaç günde beni idare edin arkadaşlar. Şöyle iyice kazanım abicim benim. bir on iki iki sürümünde Netherite var mıydı acaba arkadaşlar? Ben bilmiyorum tabii o kadar. Eğer biliyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Ben bilmediğim için size soruyorum. Ha bir de arkadaşlar ş-, ş-, kalkan yok mu yanımızda? Mis saldırsa vururuz. Geliyor bak. Geliyor. Yakıyor bu yeri. Hop. Hop. Oha bu ne? Boss gibi bir şey bu.
Oo arkadaşlar düştüğü şey de alevde yandı ya. Of. Kötü oldu. Neyse arkadaşlar. Ee, şey serisi yapayım böyle. Minecraft hani bildiğiniz gibi bir nokta yirmi çıktı arkadaşlar yeni sürüm. Yeni sürümde ee, hardcore yapabilirim arkadaşlar. Hardcore serisi veya normal seride başlayabilirim. Tabi siz nasıl isterseniz. Çünkü bak arkadaşlar Hexxit modlu Survivor çekerken bir de şey yapalım. Normal seri de yapalım böyle. Sadece modlu olmasın çünkü e, normal seriyi sevenler de var biliyorum. Onlara, onlar için de sizler için de izlersiniz yani. Hardcore mu çekelim yoksa normal Minecraft mı çekelim bir nokta yirmide? Ta-, siz nasıl isterseniz ona göre yapacağım arkadaşlar tabii ki de. Bana her ikisi uy-, uyar yani. Ama şöyle bir şey var. Hardcore'da öldüğümüz zaman daha şey yapamadığımız için kısa sürer. Ama şöyle yapabilirim. Ee, sezon mantığıyla ilerleyebilirim. Örnek birinci sezon, ikinci sezon. Öldüğüm zaman böyle arkadaşlar şey, yeni sezon başlar böyle. Öyle de yapabilirim. Ya da normal modda en son sürümde Minecraft boss'suz survival yapabilirim arkadaşlar. Siz nasıl istiyorsanız. Sizin fikirleriniz benim için çok ama çok önemli. Yorumlarda belirtirseniz çok ama çok sevinirim. Evet. Şimdi taştan bir şey yapacağım arkadaşlar. Fazla bir itemim yok çünkü. Portalı da böyle alalım içine. Baktığımız zaman böyle şeylerle, yaratıklarla karşılaşmayalım. Şimdi bunu hızlıca büyüteceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, e, bu cobblestone bize yeterli olmayacak. Ondan dolayı, e, biraz ma-, şey madeni kazmam lazım. Ben hemen buraları hızlandırırım veya şey yaparım. Aa, ne oldu lan? Şuradan hızlıca gireyim arkadaşlar. Biraz da taş kasayım. Ben burayı keserim ya arkadaşlar. Çünkü uzun sürüyor. Videonun uzun olmaması lazım. Çünkü çok geç yüklüyor. O yüzden ben burayı keserim. Evet arkadaşlar, şu kadar bir taş kazdım. Biraz da şundan kazdım. Güzel duruyor diye. Hemen hızlıca çıkalım buradan, Nether'ımıza gidelim. Evet arkadaşlar geldik. İlk önce şunları şöyle bir at abi. Şu elimize kalsın. Tamam. Şöyle koy. Şöyle biraz daha yükseltelim şöyle hızlıca. Arkadaşlar taştan yapma sebebim şu aslında. Çünkü burası Nether olduğu için, e, tahta yanıyor. Ondan dolayı böyle taştan yapıyorum. Görüntüsü biraz kötü olabilir. Aslında tuğla yapsaydım daha iyiydi ama ondan şu an uğraşmak istemiyorum. E, belki sonraki bölümlerde burayı bir-, biraz daha böyle düzenleyebiliriz. Şu, şu an çünkü çok vaktim olmadığı için arkadaşlar böyle yap-, yapmak zorundayım. O yüzden kusuruma bakmayı seviliyorsunuz.
Arkadaşlar taş yine yetmedi. Ben hemen hızlıca biraz daha taş alıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha kazdım. Hemen çıkalım şuraya Nether'a doğru. Evet arkadaşlar, Nether'a geldik. Şimdi hemen şurayı hemen hızlıca kapatmaya çalışalım. Evet, dur. Hop. Heh. Var mı daha? Tamam. Bu taraf şimdi bitti. Şimdi nasıl bir şey yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, böyle merdivenleri de kullanarak bir kat sistemi yapalım içine. Ee, ne taraftan doğru yapalım? Bak. Şöyle. Altına şunlardan koyalım. Boşuna taş maş harcamayalım. Şöyle abi dur. Ben ayarlayacağım şimdi şunu. Şöyle. Ee, tabii ki de şöyle aşağı doğru duracak. Böyle çirkin duruyor çünkü. Şunu kır abi. Şimdi böyle hop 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 hop. He. İki katlı yapalım mı? Ama o zaman da çok gereksiz büyük olur çünkü pek kullanmayacağız bu evi. Bak şurada bir şeyler var. Ee, nasıl yapsak arkadaşlar? Olmadı. Bak a-, aklıma bir şey geldi. Hemen ee, tamamdır, şöyle çıkacağız. Tamamdır. Şöyle yapalım. Ha, burası çıkış gibi bir şeyimiz olsun. Şuraya da bir merdiven koyarım. Oradan aşağı ineriz arkadaşlar. Burası korumalı gibi bir şey olsun. Böyle. Şöyle hızlıca burayı yapalım arkadaşlar. Hızlandıracağım ben buraları. Arkadaşlar şu anda bu kadar açık kaldı. Video fazla uzamasın diye, e, tekrar gidemeyeceğim. E, buradan çık-, çıkınca arkadaşlar şu ne tarafa doğru inelim şöyle. E, şu tarafa doğru inelim bence. O tarafa doğru yapalım. İniş çıkışımızı. No. Bak. Ay. Burada. Lan git. Yürü lan. Gidiyor mu? Hayır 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 hayır. Şu, şu tarafta duralım mı? Gö-, görmez herhalde değil mi? Bakayım. Abi geliyor ya. Bak şurada değişik şeyler var. Neyse. Şimdi. Ee, şöyle. <clears throat> Şöyle. Şöyle. Şö-, şöyle. Şöyle. Hop. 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 Tamam. Buradan böyle çıkıp ineriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun çünkü video fazla uzun tut-, tutmamam gerekiyor. Yoksa çok uzun sürüyor yüklemesi kendi evimde olmadığım için. Buradan tekrardan takipçilere selamlar söylüyorum. Ee, ev şu an pek o kadar güzel değil ama ben bunu tek, yani part iki olarak da çekeceğim. Yani diğer bölümde bunu ilerleteceğiz arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar dediğim gibi, e, part ikide, yani part iki diyorum, on birinci bölümde, aa aşağı düşüyoruz lan.
Ee, diğer bölümde arkadaşlar ilerleteceğim ben burayı. Ee, şu anlık böyle kötü gözüküyor. O yüzden mazur görün arkadaşlar. Aha ulan herkes geldi lan. Gelmeyen şey kalmadı arkadaşlar. Ben bunu öldürebiliyor muyum? Dur. Aha öldürdüm, öldürdüm arkadaşlar. Bu çıktı. Molten Core. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim o zaman. Lan ha, orada neyse. Bu video like atıp abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. on birinci bölümde burayı daha da ilerleteceğim arkadaşlar. Evet. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.